Vallahi işin yok kızım senin.
Küçük hanım, yardım etmek için davet mi bekliyorsunuz? Korkmayın, manikürünüz bozulmaz. Buyurun.
İyi tamam.
Başın göğe erdi mi?
Ya gitsek mi acaba?
Niye prenses? Böyle metrukerler açmıyor mu seni?
Bu filmde oynayacaksan bunlara alışsan iyi olacak. Ya, aklınızın ucundan bile geçirmeyin. Ben böyle bir yere hayatta girmem.
Ama tatlım, bir filmde böyle bir kuyu varsa baş kahraman eninde sonunda o kuyuya girer. Bir başrolün makus kaderi. <laughs> Tabii bu bize nasıl davrandığına göre değişir. Sonuçta kalem bizim elimizde.
Bakalım derinliği ne kadarmış.
Ay, ay <coughs> burası çok kötü kokuyor. <coughs> Gidelim kızlar, yoksa kusacağım.
Şimdi anladın mı bu kapağı neden kapatmışlar?
<coughs> Bu da sana kapak olsun.
Şunlara bak lan. Lan ceylan gibi ne güzel sekiyorlar bunlar.
Aga, yemin ediyorum adama karı boşatır.
Oğlum benim içim titredi lan.
Gulyabani'yi uyandıracaklar.
Gulyabani ne lan? Var mısın oğlum sen ya?
Çocukken ben nenem anlatırdı. Kuyudan çıkıp çocukları yiyor diye.
Sen yatağına tavşan da gelir miydi lan? <laughs> Lan doğru söyle.